Milletler aile yapısının sağlamlığı ile büyür. Aile çürürse toplumda hayatiyetini kaybeder. Milletimizi harple dize getiremeyenler bugün kaleyi içeriden çökertmeye çalışıyorlar. Bugün günümüzde aile müessesesi maalesef LGBT gibi bir takım rezaletin insan hakkı ve hürriyeti adı altında bütün dünya dayatıldığı günümüzde şu ayet-i kerimenin yeni tefekkür etmemiz lazım. Cenab-ı Hak Lut'un hanımının fasıklarla beraber olduğu için onun azabın içinde bırakıldığını bildiriyor ki bugünkü durum bu Lut kavmi de aşmış durumda ve bu da bir felaket halinde yayılıyor. Buna karşılık da kardeşlerim hepimizin çok uyanık olmamız icap eder ve neslimizi korumamız lazım. Bu cinsiyet eşitliği, cinsel tercih denilerek ailenin temeline dinamit sokulmaya çalışılıyor. Aileyi iptal damgası vurulmak isteniyor. İnsan fıtratına aykırı şekilde erkek erkeğe, kadın kadına ilişkiler normalleştirmek isteniyor. Eşcinsel evlilik toplumları dayatmaya çalışıyor. Bu nevi ifsat hareketine karşı hepimiz uyanık olmak durumundayız. Aileyi korumak, güçlendirmek vazifemizdir. Aile çözülürse din de, vatan da zaafa uğrar. Neslin korunması ve yetişmesinde ihmal edilmemesi gereken kale ailemizdir.